Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle beraber bir mutasyonlu video daha olacak öncelikle. Ama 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 şimdi size göstermem gereken şeyler var. Ben endüstriyel rafineri ocağını tekrar bastım. En son dungeon'dan çıkmıştık biliyorsunuz. Ve basıyoruz da bunun içindeki meyveler bitmiş. Ben şuna birazcık meyve getireyim. Ee, benim zırhlarım çok çabuk kırılıyor. Metal kasmak lazım. Oğlum benim bronto nerede? Hayda, ona grifle gitsek daha iyi. Şu an yeni uyandım, o yüzden sesim nasıl geliyor bilmiyorum. Bence kötü. Çünkü bana da öyle geliyor yani. <laughs> Allah'ım yarabbim. Bize azul lazım. Bir de tinto lazım. Oha oğlum, bu kadar azul ne? Bu kadar tinto da fazla da. Neyse. Rafineri ocağın, ay endüstriyel ocağın içine koyalım, o kendisi basar da. Bunlar fazlaymış bir tık. Ama bize neyse tamam ya, uyarıcıyı koymaya şu anlık şunu atalım içine yeter. Tamam. Şimdi biliyorsunuz ki ben en son save almayı unutmuştum. E, işleri yaparken. Bu sefer unutmayacağız. Bir de implantlarımız var. Onları da tame'leyeceğiz. Pegomastax tame'le dediniz. Onu tame'leyeceğim. Ben Oviraptor sayısını altıya çıkartmıştım. Zaten bunu söylemiştim. Quetzal yumurtlasın, bir tane daha Oviraptor tame'lerim. Yani la gerekli çünkü. Ama benim zırhlara bak. Bok böceğine dikkat etmedik. Kafamıza çıktı. Ne kadar çok yumurtluyorsunuz lan. Neyse, ee, şurada bir save alayım. Geçen sefer save almadık. Gittik yani en az üç mutasyon yapabilecekken az mutasyon yaptık. Zoruma gitti. Biliyorsunuz. Ha bir de şu manage save olayını detaylı anlat demişsiniz. Onun için bir video çekeceğim. Bir de balsam kasmakla alakalı bir video çekeceğim. Bayağı bir aslında yani bilgi türlü video çekmem lazım. Ay pardon lan, bir dakika dur. Çekeceğim yani, aynen öyle. Bunun içinde et yok. Griften et koyalım bir de. Ne kadar etkiler bilmem de koyalım yine de. Yani bu oyuncak şeyden çıktı bu arada ya. İçine mi koyuyoruz bilmiyorum da dungeon'dan çıkmıştı. Bilmiyorum nasıl kullanacağımız oyuncağı da. Haberiniz olsun yani. Onu da bana yorumlarda yazarsınız. Ne yapacağım yani? İçine mi koyacağım oyuncağı? Bunlar da yavruya artık.
Hadi bakalım. Ee, ben video dışı yine çıkartabildiğimizin en iyisini çıkartacağım. Haberiniz olsun. Bir tane denedim ben. ikiye iki çıktı. Yani iki tane erkek tarafından, iki tane kadın tarafından dört mutasyonlu oldu. Online bir seri şeyde olsak, serverda olsak ben çok daha hızlı yaparım. Veya burada God konsolumuz olsa yedi yirmi dört bir sürü çiftleştiririz, bir sürü şey yaparız da öyle de çok zevksiz olur ya. Yani çünkü bin mutasyon bile yaparız yani. Böyle daha iyi bence. Tamam, bizim Rex'ler yumurtlayacak şimdi. Süper döllenmiş olduğu için klimanın önüne falan koymamıza gerek yok. Burası da oluyor dümdüz. Tamam. Şimdi, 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 şimdi. üç dakika. üç dakikada ne yapacağız? Titan. Ulan Titan, sana da ne yemek verdik? Öyle duruyorsun anasını satayım. Ha şey, Mosa'ya platform ayarı yapabilirim. İsterseniz. Yapalım mı onu, ne diyorsunuz? Bu modelle oyunu bayağıdır hiç böyle oynamıyordum. Şimdi çok güzel geldi gözüme. Ya şu yeni güncelleme gelsin. Yeni harita gelecek diyorlar ya arkadaşlar. Direkt yani o haritada brutal mı yaparız bilmiyorum da. Direkt o haritada Alpha Raptor mu lan o? Ha. Direkt o haritada yeni seriye başlayacağım, haberiniz olsun. Lan bunlar bizim Spino'yu kesiyorlar lan. Hadi be. Ölmedi gitti bu da. Oğlum Mosa yardım etsene adama. Ben niye bunu hala öldüremedim? Gerçi otuz k canı varmış. Öldü ha. Mosa pasifte, ondan dolayı. Ayıptır ya. Yanındaki arkadaşını öldürseler adamın umurunda değil. Kaç canı kaldı lan senin? Sana ya neredeyse ölüyormuş. Sen gel şöyle. Adama bak, yürüyemiyor. Tamam dur. Oradaysa iyi. Tahminimce bir iki dakika geçmiştir. <laughs> Tamam, otuz saniye güzel. Onun haricinde şuraya ben biraz daha chest sandık attım. Depolama kutusu işe yarar illaki. Yeni base falan diyenler var. Yani bir şeyler yapılır da şu yeni güncelleme gelsin. Direkt yeni serimize başlayalım ya. Bence en iyisi o olur. Burada da bir sürü Oviraptor yumurtası var lan. Şunları alayım. Belki kullanırız. Hadi bakalım. Hop, ikiz vermesin ya. Oo. Oha lan. Boka mı sıkıştın, dur. Hayda. Tam dur dur dur. <laughs> Dayı. <laughs> Neredesin lan? <laughs> Adama ne oldu? Dur oğlum, ben bunu yanıma T P'leyeceğim. Hayda. İnşallah doğruyu T P'liyoruz da. altı yüz yetmiş üç olan şu zaten. Aynen, tamam. He, oğlum şu zırhlarımı tamir etmek istiyorum lan. Bunlar ne böyle? Çok kötü gözüküyor. Bu arada Rex güzel geldi ha. Oğlum şu Oviraptorlar çok iyi ha. Baksana ne güzel parlıyorlar. Sürü yaptık lan. Çok güzel. Heh. Oh geldi ya. Korktum ha, harbiden diyorum. Kanka sen niye dolaşıyorsun? Dolaşma. Hmm, bak. Bak bu iyi. üçe iki. Toplam beş mutasyonu var. Sen değil ya. Sen gel. Baksana yani bunun alttaki kırmızılığı aşırı fazla. Hemen bir kamerada inceleyelim.
Bu güzel. Bu çok iyi. Bunun cinsiyeti ne? Female. Kadın. Bu erkek. Tamam, güzel. Bununla bunu çiftleştireceğiz bir dahakine. Tabii ben e, bunu save alacağım çünkü bu güzel geldi bayağı. Daha iyisini bulabilir miyim bilmiyorum ama deneyeceğim. E, ama şu anlık siz buraya kadar izlediniz. Şu an buraya kadar izlediyseniz bir like atarsanız sevinirim arkadaşlar. Şimdilik izlediğiniz için teşekkürler ve görüşürüz. Şimdi gelen bir dakika arkadaşlar, şimdi gelen mutasyona inanamayacaksınız. Dın dın du dın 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 dın. Şunun şu maviliğine bakın. İşte tam anlamıyla herhalde mutasyon dediğimiz olay bu. Yani renk farklılığı. Ama biz bunu işte gittik arttırdıkça arttıracağız, arttırdıkça arttıracağız. Mesela bunun cinsiyeti ne? Kadın değil mi? Güzel. Mesela ben şimdi bunu bir de bunu çiftleştireceğim abi. Şunu ver canım. Bir dakika. Tamam mı? Arttırdıkça arttıracağız bu şeyi. Arttırdıkça arttıracağız. Ondan sonra böyle en sağlam mutasyonu al, al, bulduktan sonra şuna bak abi. Bu bildiğin yani ayrı bir şey bu. Farklı yani, anladın? Şunları şunu at da. Şu oyuncağı bunun içine mi koyuyoruz? Kadına mı koyuyoruz bilmiyorum da. Baksana şu an koyamıyorum. Slot yok çünkü. Hungry diyor. Ah. Neyse aman. Bir de bununla mı uğraşacağız? Ne demek istediğim şey bu. Yani bu bayağı iyi oldu. E şimdi bu böyle geldiği için ben diğer save'i sileceğim. Ama ben mutasyon çıkartmaya devam edeceğim. Haberiniz olsun. Arkadaşlar bir de şöyle bir şey yapacağım. Gölgeler gitsin. Daha rahat görelim mutasyonu diye. Bakın zaten maviliği görüyorsunuz. Şöyle. Hatta bir dakika ya. Şöyle bir mavilik üstünde, yani eşit bir şekilde, altında kırmızılık. Şuralar yeşil falan filan da bunlar mutasyon değil. Şu yukarıdaki mavi olan şey işte mutasyon oluyor arkadaşlar. Ben yine şöyle bir fotoğraf almak istiyorum. Hatta biraz ayar yapalım. Hı. Al abi fotoğrafı.
Şimdi arkadaşlar ben save alacağım. Tekrardan çıkartmaya, daha iyisini çıkartmaya çalışacağım. Ee, bu böyle renkleri böyle ama şöyle göstereyim mutasyonunu. beş mutasyonlu. üçe ikilik. Biz bunu gittikçe arttırmayı deneyeceğiz. İşte. Ee, mesela bundan sonra çiftleştireceğiz ya şu ikisini. En az yedi mutasyon falan yapmayı planlıyorum. Ondan sonrası zaten çocuk oyuncağı gibi gelecek. Ama şu anki durumumuz çok iyi gerçekten. Tamam. Güzel. Mutasyonumuz iyi gidiyor. Ben birazcık daha çıkartmayı deneyeyim bakayım. En iyisi ne olacak lan? Gidin size. Ha bu arada durun lan bakayım Oviraptor varsa tame'leyeceğim. Şuraya şimdi değil de. Videodan sonra tame'leriz. Bayağı bir eksimiz var ha. otuz iki tane şey diyor. Lan gene bizim Spino'ya gidiyorlar. Ulan Mosa. Ben sana yardım diyorum. Lan Akatina'yı niye aldın? Kanka bırak şunu. Hı? Mosacığım şu adama yardım eder misin kardeşim? Adam ölecek ya. Lan. Tamam gel. Bu adam pasif değil ki. Lan bu Mosa da var ya efsane ha. Tamam dur. Tamam. Şu anlık böyle video. Ee, daha iyisini bulamazsam videonun ben bitirişini yapayım. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olup like atarsanız sevinirim. Başka bir gün başka videoda görüşmek